Demin bu kardeşimiz şiirin bir yerinde musalla kelimesini geçirdi ya.
Evet.
Ben bazı konuşmalarımda onu baz alarak efendim meseleyi izah ettim. Musalla ile alakalı bir efendim şey söyleyelim, beyt.
Evet.
Uyudun, uyanmadın olacak. Kim bilir? Nerede, ne zaman, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Şair böyle diyor.
Evet.
Dünyanın özetini yapıyor.
Evet.
İşin nihayeti budur diyor ama zımnen diyor ki oraya şerefli geleceksin.
Evet.
Şerefli yaşayacaksın da öyle geleceksin. Rabbim bize şerefi bahşetti. Gazilik diye bir ünvan verdi.
Evet. Evet.
Ama her gazi gazi değil, her şehit şehit değil. Nasıl oluyor? Bak ne diyor ilim adamı. Ye kebabı, iç şarabı. Çık yukarı, düş aşağı. Oldun şehit. Ve lehum azabün şedid. Yani onlar için şiddetli azap vardır diyor. Seni şehit diye kaldırırlar, gazi diye kaldırırlar, şerefli bir şekilde seni yol ederler. Ama işin başı o şerefle yaşamaktır. İster gazi, ister şehit, istersen mutat, yaşantımız olduğu şekilde aslında işin özeti bu şekilde. Hürmet ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.